İstanbul Ticaret Odası'nda Kuyumculuk Komitesi'nin yaklaşık olarak 6500 tane üyesi var. Ercan Özboyacı arkadaşımız daha evvelden İstanbul Ticaret Odası'nda Kuyumculuk Komitesi'nde başkan yardımcılığı yaptı. Meclis üyeliği yaptı. İki dönem. İstanbul Ticaret Odası'nda da Ercan kardeşimizin yolu açık olsun. İnşallah sektörümüze hem İstanbul Ticaret Odası'na hem de Türkiye'ye faydalı hem de aynı zamanda başarılar diliyoruz. Başkanımıza kendilerine söyledik. Biz yönetimde olmasak A takımda olmak istiyoruz. Çünkü bizim 7000 tane üyemiz var. 6500 tane üyemiz var. Ve tüm Türkiye'nin en büyük ihracat yapan sektörüyüz. Biz bu finansal sektöründe, bu A takımın içerisinde yönetimde olmak istiyoruz. Ve sektörümüzü daha nerelere getirebiliriz, daha nerelere taşıyabiliriz diye, bayrağı taşıyabiliriz diye hesaplarını yapıyoruz.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii özellikle İstanbul Ticaret Odası'nda seçim heyecanı başladı. 9 Kasım'da seçim var. Geri sayım devam ediyor. Sektörümüz için de çok önemli çünkü İstanbul Ticaret Odası Kuyumculuk Komitesi Başkanı da belli olacak bu seçimde. İşte peki sektörümüz için neden önemli bu seçim? Bunun ayrıntılarını konuşacağız. Sektörümüz için çok değerli bir isim. İstanbul Ticaret Odası Kuyumculuk Komitesi üyesi, aynı zamanda da İstanbul Kuyumcular Odası Başkan Yardımcısı Sayın İlhami Yazıcı yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar diliyorum arkadaşım.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Çok sağ olun. Söylediğimiz gibi önemli bir seçim, geri sayım devam ediyor. Peki neden önemli sektörümüz için bu görev?
Evet. İstanbul Ticaret Odası'nda Kuyumculuk Komitesi'nin yaklaşık olarak 6500 tane üyesi var. Yani şu anda 7000 tane civarında yaklaşmış bir üyesi var. Kuyumculuk, mücevheratçılık, saatçilik, gümüş hediyelik eşya kapsayan bir üyemiz var. Çok güçlü bir odamız var. Yani bugün ticaret odasındaki olan söz hakkımızı hem İstanbul Kuyumcu Odası'nda hem İhracatçılar Birliği'nde şu andaki takım çalışmasında pekiştirip sektörümüze faydalı olmak istiyoruz.
Hı hı. Şimdi tabii özellikle Ercan Bey adaylığını açıkladı.
Evet.
Çalışmalarına devam ediyor. Siz de ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ercan Özboyacı arkadaşımız daha evvelden İstanbul Ticaret Odası'nda Kuyumculuk Komitesi'nde başkan yardımcılığı yaptı. Meclis üyeliği yaptı. İki dönem. Kendisi yabancıyı biliyor ondan sonra bize. Aynı zamanda STK'larda, birçok STK'larda faaliyetleri olmuş ve uluslararası ihracatından tutun, imalatından, parakende sektörüne kadar yaklaşık olarak dede mesleği olan 70 yıllık, 80 yıllık sektörün içerisinde olan birisi, bir kardeşimiz.
Biz İstanbul Ticaret Odası'nda Kuyumcu Komitesi'nde daha belki olan Erhan Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Şu anda bir kan değişiminin ihtiyacı vardı. Bu ihtiyacını sektörümüzün temsil edecek aksiyonu, diksiyonu, vizyonu, misyonu olan bir arkadaşımızın gelip orada temsil anlamında her zamanda faydalı anlamında olacak birisini getirmek istedik. Ve taze bir kan olsun dedik. Bu taze kandan dolayı da Ercan Özboyacı tüm hem Kuyumcu Kenti hem Vizyon Parkı, Kapalı Çarşısı, Kuyumcu Odası, İhracatçılar Birliği bir ortak karar aldı. Bu ortak karar doğrultusunda da Ercan Özboyacı arkadaşımız başkanlığını açıkladı. Sektörümüze hayırlı olmasını diliyoruz.
Hı hı. Tabii siz uzun yıllardır siz de yine İstanbul Ticaret Odası Kuyumculuk Komitesi üyesisiniz. Peki ne gibi çalışmalar yürütülmeye devam edecek?
Meclis üyesiyiz.
Ne gibi çalışmalar yürütülecek?
Evet.
Kuyumculukla ilgili bazı sizin de içinde bulunduğunuz altın muhasebesi gibi önemli problemler var. Çözmeye çalışıyorsunuz.
Evet.
Ne gibi adımlar atacaksınız yeni dönemde?
Şimdi İstanbul Ticaret Odası'nda biliyorsunuz şu anda sektörümüz daha evvelden iki dönem orada başkanlığı yaptığımız ve meclis üyeliği yaptığımız ve 2 senedir de pandemi geçirdiğimiz bir zamandan geçtik. Biz daha evvelden İstanbul Ticaret Odası'nda, Kuyumculuk Komitesi'nde biz A takımda olmak istedik. Aynı zamanda yönetimde olmak istedik. Fakat işte bir türlü kısmet olmadı diyelim. Ama şu anki olan başkanımıza kendilerine söyledik. Biz yönetimde olmasak A takımda olmak istiyoruz. Çünkü bizim 7000 tane üyemiz var. 6500 tane üyemiz var. Ve tüm Türkiye'nin en büyük ihracat yapan sektörüyüz. Ve Türkiye'nin finansal sektörüyüz. Biz bu finansal sektöründe, bu A takımın içerisinde yönetimde olmak istiyoruz. Ve sektörümüzü daha nerelere getirebiliriz, daha nerelere taşıyabiliriz diye, bayrağı taşıyabiliriz diye hesaplarını yapıyoruz. Altın esaslı muhasebe ile ilgili biz geçen günde Sayın AK Parti Grup Başkan Vekilimiz Muhammed Emin Akbaş vekilimiz Kapalı Çarşı İstanbul Kuyumcu Odası'nı ziyaret etti. Bu konuyla ilgili de Bakan Bey'e kendisine zaten bilgisi var. Masasında meclis biliyorsunuz inşallah bir ay sonra açılıyor, 20 gün sonra açılıyor, pardon bir hafta sonra açılıyor. Açıldıktan sonra kendisi randevu verdi. Maliye Bakanımızla beraber kendisi gelin biz bu işi hiç olmazsa pişmiş olan şeyi sunumunu yapalım diye hitaben bir konuşma yaptı. Bu konuşmanın doğrultusunda müjdeli haberi bekliyoruz. Başka yapacak bir şey yok yani. Sadece ve sadece müjdeli haberi bekliyoruz. Geçen gün İstanbul Ticaret Odası Başkanımız da geldi. Kendileri de hem Maliye Bakanlığı'na hem Gelirler İdaresi Başkanlığı'na bütün evrakları verdiler. Bu evrak doğrultusunda da Şu anda çıkan mevzuat yasasındaki olan çıkan bu yeni kanunların içerisinde bunu da sokmasını ricada bulunuyoruz torba yasasında. İnşallah ilerlemeyi alıp müjdeli haberi Maliye Bakanımızın açıklamasını rica ediyoruz. Başka bir şeyimiz yok yani.
Hı hı. Efendim şimdi Kapalı Çarşı'da da göreviniz var. Onunla ilgili de sormak istiyorum. Tabii en son Sayın İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekip Avdagiç de burayı ziyaret ettiğinde trafikle ilgili bir görüş belirtildi.
Evet.
Trafik problemi var. Ordu Caddesi'nin trafiğe kapalı olması gibi. Bununla ilgili bir çalışma olacak mı? Siz ne düşünürsünüz bu konuyla ilgili?
Vallahi şu andaki en büyük sorun bu. Çünkü niye? Şu anda Kapalı Çarşı'nın hem trafik sorunu var hem de otopark sorunu var. Çünkü Mercan Otoparkı kapalı. Aynı zamanda Çembertaş kapandı ve Beyazıt kapandı. İnsanlar şu anda geleceği hiçbir yere arabaları park edemiyorlar. İkinci sorun da önemli olan sorunun bir tanesi Ordu Caddesi'nin trafiğe kapalı olmasından dolayı biz hem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza hem İstanbul Valiliğimize hem de Fatih Belediye Başkanımıza konunun daha çabuk aktif hale gelmesi ve en azından rahatlatması açısından taksilerin tur yapmasını veya VIP arabaların tur yapmasını ve para taşıyan araçların en azından tur yapması ile ilgili bir ortak karara bağladık. İnşallah bu ortak kararda çözüm noktasında şu anda bir çalışmaya başladı ve uygulanmaya da başladı. Ama bizim talebimiz hem Çembertaş'tan hem Beyazıt'tan gelen araçların turnike şeklinde aşağıdan yukarı verilmesi. Yani Ordu Caddesi'nden direkt verilmesi. Şu andaki görüşmelerimiz yapılıyor. İnşallah bu bir hafta sonra, 10 gün sonra Sayın Ekrem Bey, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız bize dedi ki Eylül'ün sonuna kadar bize müsaade edin. Bu konuyla ilgili size kesin bir dönüş yapacağız ve uygulama yapacağız. Biz kendisinden bu konu hakkında desteklerini bekliyoruz. İnşallah o müjdeli haberi de esnafımıza yaymak istiyoruz.
Hı hı. Özellikle bu yıl yazın çok hareketli Kapalı Çarşı rekor kırıyor.
Çok hareketli. Evet.
Restorasyon da tamamlandı herhalde.
Restorasyon tamamlandı. %90'ı bitti. Fakat bir tek işte kablolar ve elektrik düzenleri falan kaldı. İnşallah o da Ekim ayının sonuna kadar hepsi bitmiş olacak. Yani biz bu sene sonunda Kapalı Çarşı restorasyon işlemimiz tamamıyla %100 bitmiş olacak. Turist sayısından da evet son derece memnunuz. Şu anda pandemi olayından dolayı çıktıktan sonra korkunç bir turist patlaması var. Oteller dolu, turist sayısı fazla. Kapalı Çarşı'ya gelen turist geliyor ama gelmek için mücadele ediyor. İşte o mücadele etmesinin sonucundaki olan araç ve VIP ve taksi şeylerini çözmek için uğraşıyoruz. Ama biz Kapalı Çarşı esnafı şu anda gelen turistten memnun. Şu anda herhangi bir sıkıntımız yok. İnşallah biraz daha fazla olsun diye mücadele yapıyoruz.
Çok sağ olun efendim. Teşekkür ederiz. Benim sorularım bunlardı.
Ben teşekkür ederim.
Var mıdır eklemek istediğiniz?
Allah razı olsun. Canınızın sağlığı, hayırlı olsun diyoruz. İstanbul Ticaret Odası'nda da Ercan kardeşimizin yolu açık olsun. İnşallah sektörümüze Hem İstanbul Ticaret Odası'na hem de Türkiye'ye faydalı hem de aynı zamanda başarılar diliyoruz. Sağ olsun, var olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun verdiğiniz bilgiler için.
Sağ olun.
Söylediğimiz gibi sektörümüz için de önemli bir seçim. 9 Kasım'da yapılacak İstanbul Ticaret Odası'nda seçim ve Kuyumculuk Komitesi de başkanını seçecek, belirleyecek. İşte bu kapsamda oldukça önemli ve bu seçimin ayrıntılarını konuştuk. İstanbul Ticaret Odası Kuyumculuk Komitesi üyesi, aynı zamanda da İstanbul Kuyumcular Odası Başkan Yardımcısı Sayın İlhami Yazıcı bize değerlendirmelerde bulundu. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.